Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brokhaven oynayacağız. Yanımda kardeşim var. Kardeşim adını söyle.
Adım Yiğitcan.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte Yiğitcan ile beraber oynayacağız. O da benim takipçim. Beni iki aydır, üç aydır falan takip ediyor. Zaten kanalım üç aydır var. Gel Yiğitcan, şimdi bir ev kuralım.
Ben evlerden ışınlanıyorum.
Tamam, ben arabayla geleceğim.
Ben bir tane ev kurayım şuraya.
Bakayım, No on ikiye geliyorum hemen kardeşim. Arkadaşlar kardeşim şu an yanımda. Onun yüzünü göstermeyeceğim.
Şunu kuralım.
Bakalım No on iki nerede?
Abi bir videoda yüzümü göster ya bence.
Tamam, bin abone olursak olmayacağız ki. Yiğit neyse, bizim konumuz o değil.
Neyse like atın da bin abone olalım da göster.
Yiğit bin abone olmak yürek ister, zor. Bulamadım evini ya, dur şuradan ışınlanayım. Baga girdi.
Keşke kurdum. Bakalım gibi.
Ha, buldum evini.
Burada bir yer var, taş.
Bakayım bu mu evin? Bu.
Dizlerim kırıldı evladım. Yardım et.
Oo, hastalanmışsın. Gel seni sırtıma alayım. Bir insene tekerlekli sandalyeden.
Tamam, iniyorum evladım.
Kamera adam ya. Baksanıza televizyonları bak.
Lan?
Televizyon adam. Ne bir dur.
We will what do?
Hadi. Arkadaşlar şimdi Yiğit'i sürpriz bir yere götüreceğim.
Bak televizyonda göz var.
O neden korktum. Arkadaşlar Among Us oynayalım mı?
We will.
Yorumlara yazın, o videoda gelecek yarın. Banka soyacağız.
Bir abone olun.
Havuzdan girmemize gerek yok. Havuzda gizli bölme var ama. Neyse soyalım.
Bir abone olunca Among Us çekelim.
Bin abone olmayız ki. Açtık.
Bir abone geçtik.
Bomba alsana.
Tamam, bomba. Hemen alıyorum. Bomba.
Bakın benim kedim var. Adı ne olsun yorumlarda yazın. Bence Turşuhan olsun.
Ben de bir hayvan alacağım. Bir dakika.
Turşihan koş bir tane, rızık zamanı.
Koyduk. Al al paraları.
Ha, hadi gel. Şuradan çıkar. Ağaç yanıyor ağaç. Neyse yansın.
Allah'ını seven kaçsın. Ölüyoruz.
Ver sana sırtıma alayım.
Tamam.
Niye indin? Ne- Neredesin? Niye gittin?
Arkandayım.
Burada da gizli bölme var.
Abi ben evime ışınlanıyorum.
Ha, buradaymış.
Kaçtım evime ışınlanıp. Aa, bir kızla evimiz aynı.
Seni taklit ediyor. Sen ne yaparsan aynısını yapıyor.
Yiğitcan okula gel. Hadi kardeşim.
Ya. Neyse geliyorum. Bindim scooter'ıma.
Arkadaşlar ben şimdi bir film çekeceğiz. Ben öğretmenim. Kaç yaşındayım? Ben otuz otuz bir yaşındayım. Yiğitcan kaçıncı sınıf olsun? Yiğit sen
Ben bir geyim gerçekte.
tamam o zaman gerçekte de B G'sin, oyunda da B G ol. Tamam hadi. Yangın alarmını çalıştıracağım.
Ya okula gitmek çok zor. Neyse gidelim artık.
Yangın alarmını çalıştırdım. Sesini kısalım oyunun. Yiğitcan. Neyse yok herhalde, yok yazalım. Durun şuradan öğretmen şeyi alalım.
Dur hocam geliyorum.
Teacher.
Ay, hızlı olmam lazım. Yok yazılacağım.
Derse başlıyoruz. Ders matematik ilk sınıfa.
Öğretmenim geldim geldim.
Hani yoksun evladım. Ha geldin. Tamam hadi gel.
Dolabımı alayım şuradan. Şu dolabım.
Oğlum soru soracağım bir bakalım. otuz bir artı otuz bir.
Hocam neredesiniz?
otuz bir artı otuz bir. Oğlum matematik sınıfındayım lan. Gel çöz şu soruyu. Oğlum dolaplar var ya onun karşısı.
Hocam geldim.
Bak benim de dolabım. Ha, öğrenci olmalı diyor. Çöz bakalım otuz bir artı otuz bir. altmış iki, altmış iki, altmış iki. Hadi yaz tahtaya.
Hocam çözdüm.
Kaç?
Yazıyorum hemen.
Oğlum Mehmet arkadaşın söyledi değil mi?
Hı hı.
altmış iki kanka. altmış.
Hocam.
Oğlum kopya verdi arkadaşın. Gel bir sen.
Tamam geliyorum öğretmenim. Öğretmenim.
Dur kabul etsene. Ya da beni takip et.
Tamam öğretmenim.
Gel oğlum. Şimdi defol git bu sınıftan.
Ya hocam gidiyorum.
Okuldan kovuyorum seni. Senin gibi öğrenci görmedim be. Puh.
Gidiyorum ben hocam.
Yazık. Aa o arabayı nasıl aldın? Hiç bilmedim. Ben yıllar oldu ya bu brokhaven oynamayalı.
Abi artık alınıyor bu araba.
Yiğit sen yoksun. Görünmez oldun. Sen orada kaldın. Burada biri var ya. Lan ne oluyor ya? Baga girdi. Lan araba gitti. Ne oldu?
O benim çünkü.
Oyun dondu.
Isır çek.
Ha düzeldi.
Heh. Ben bir karakterimi değiştiriyorum hocam.
Ben işi bırakıyorum. Öğretmenliği bırakıyorum. Oyun attı. Hmm. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Biraz kötü oldu. Kusura bakmayın. Daha iyi videolar gelecek.